Arkadaşlar şu anda bir misafirim var. İsmi Bilge. Kendisinin kamerasıyla çekiyorum çünkü benim büyük kamerayı hafıza kartını evde unutmuşum. Her defasında bir şey unutmadığımı rahat edemiyorum. Şu anda Antalya'ya gidiyoruz. 800 kilometrelik bir yol. Hatta 850'ye yakın. Kasna peşindeyiz. Oranın endemik türü olan Toros kasnası peşine gidiyoruz. Muhtemelen saat 4 gibi orada oluruz. Gittiğimizde işte bir çadır kamp alanı kuracağız. Ondan sonra akşam suyuna açılmayız herhalde. Yemeğimizi yeriz ki sabah suyuna biraz daha enerjik olalım. Belki akşam suyuna kıyıdan deneyebiliriz. Yola devam ediyoruz. Macera başladı, yeni başladı. Sabah erken kalktık ve neredeyse 8 saattir, 9 saattir araba kullanıyorum. Başlıyoruz.
1, 2, 3, jump!
Arkadaşlar ben ömrü hayatımda bu kadar kötü rüzgar su yemedim yani. Bir kanal var burada, o kanala girmeye çalıştık. Hadi dedik şu köşeye dönelim rüzgar keser, bu köşeye dönelim, bu köşeye dönelim derken gittik. Bataryayı neredeyse yarıladık rüzgara karşı. Yapacak pek bir şey kalmayınca da seçenek geri döndük. Şimdi şurada kayaların arkasını deneyip Avımızı bu tarafta sürdürme kararı aldık. Daha bir kere olta atamadım yani. Çok talihsiz bir gündü ya benim için. Ne yapacağımı bilmiyorum vallahi. İstediğimiz yerlere gidemedik. İstediğimiz avı da yapamadık. Saati de kaçırdık. Cumartesi sabahı. Neyse ki akşam suyuna vaktimiz var. Bir de yarın sabah suyuna. Umuyorum rüzgar yarın ve akşam suyunda böyle olmaz. 850 kilometre arabanın üstünde tekneyle yol gelip de böyle talihsizlik yaşamak insanın biraz moralini bozuyor. Ama söylediğim gibi balık, doğa, macera. Biz bugün macera kısmını epey bir yaşadık.
Biraz bakalım.
Bir iki deneyelim o zaman.
Dibi bulalım.
Of. Yap.
Hemen mi?
O ne lan? Balık mı?
Balık.
Oo, çok iyi lan.
Ağır mı? Helal. Dakika bir gol bir o ne be?
İyi de bir şey benziyor ha.
Abi şu tutuyor muyum acaba? Vallahi kocaman trofe aldın ha.
Of. <laughs> Tosun.
<laughs> Tosun dünkünden de büyük.
Evet.
Nasıl
Açar mısın şunu çabuk? Dipten aldı hemen.
Bekle bekle bekle. Acele yok. Abi bu sağlam değil mi?
Oh, nihayet rüzgardan böyle şey, uzatsana teleskobu.
Dur.
Rüzgardan kurtulup bir köşeye geldik. Bir tane yapıştırdım. Ne olduğunu anlamadım valla.
Abi nasıl basıyor o ne be?
Çok iyi. Oo, bayağı iyi. Dur bekle. Evet, yapıştır yapıştır yapıştır. Süper. Oha! Oha! <laughs> Dur dur dur, suya çık.
Trofe. İlk atışla. İlk atış.
Bekle.
Şuraya takıldı ağzına.
Çıkartma çıkartma, sudan çıkarma. Kalsın. Ver bana ucunu.
Al abi.
Süpersin. <laughs>
Jig mi o? Vibrasyon mu?
Ha? Vip vip. O sana göstereyim mi eşek vibrasyonu?
Çak. Bu dünkünden de büyük.
Kocaman. Ha? Evet.
Dünkünden de büyük bu.
Dünkünden büyük bu. <laughs>
Helal.
Abi bileydim çapayı alırdım ya. Eşek kadar 25 gramlık bir tane vibrasyonla aldım. Bunun vibrasyonları belki de 5 sene önce falan almıştım. Yani kullanma fırsatım hiç olmamıştı. Kısmet bugüneymiş. Evet arkadaşlar, balığın boyuna bak. <laughs> Süper. Hemen ölçelim abi. Hemen ölçelim bakalım.
Yardım. 40-50. Evet.
53 54. 53 54 civarı bir balık. Bir fotoğrafımı alır mısın?
Alırım tabii.
<laughs>
Hoppa, çok sevinçli, çok mutlu bir an.
Abi çok büyük, çok büyük ya.
Dur. Abi.
Ya anında gitti.
Bak.
<laughs> Vallahi gittik geldik en sonunda. Ya yanlış yaptık. Hiç koyun içerisine girmeyecektik. Burada dik yamaçlarda balığı alacaktık. Bununla trofeyi kandırdım. Yani trofe sayılabilecek bir balık. Ben buradaki balıkların boyutlarını tam olarak bilmiyorum ama sabah suya açıldık. Öyle bir dalgayla boğuştuk ki ben uzun zamandır böyle bir dalgayla boğuşmamıştım. Bilge ön tarafta bildiğiniz sırılsıklam oldu. Ben de bayağı ıslandım. Sonra buraya geldik. Bu kısım bayağı bir durgundu. Dedik ki koya girelim. Abi biz ne bilelim yani koy rüzgarlıymış. Oradaki o koydan rüzgar artık hızlanıp çıkıyor herhalde. Tekrar geri gelme gereği duyduk. Geldiğimizde keşke sabah suyunda o ilk saatleri burada deneseydik. Geldiğim gibi bir tane tosunu yakaladım.
Var gibi ya.
Yakaladığım sahtede 5-6 sene önce alıp daha bir keresi bile kullanmadım. Şöyle jig gibi 25 grama yakın bir vibrasyon yem. İki tane vardı bundan bende. Seneler önce aldım. Hiç kullanmadım. Bayağı bir basıyor. 53 santim değil mi?
Evet.
53 santimlik balık.
53-55.
Hissediyorsun gücünü. Ben ilk takıldı falan zannettim. Hani ilk atışım taşların o tarafa. Sonra baktım bir şey ağırdan geliyor, anladım.
Ambarlamış çok fena.
Evet. Bize burayı tavsiye eden Onur Fırat Polat böyle dik yamaçlarda avlanmamız gerektiğini ve içeride birkaç bölge gösterdi. Onun söylediği yere gitmek isterken zaten o rüzgarı bayağı bir yedik. Neyse, yapacak pek bir şeyimiz yok. %50 şarjımız kaldı. O rüzgar %50'sini bitirdi. Biz 3 gün idare etmeyi düşünüyorduk. Neyse ki solar panelim var. Kamp alanına döndüğümüzde, gerçi kamp alanında yok. Çadır falan toplayıp arabanın içine koyduk. Burada bir kamp alanı olmadığı için öyle çadır bırakıp gidebileceğimiz, rahatça bırakabileceğimiz bir yer yok. Şimdi Bilge ile beraber ava başladık. Bu arada arkadaşlar Bilge kim? Bilge'den bahsedeyim ben size. Ben Antalya'ya ava gelme planım vardı uzun zamandır. Bu Toros kasnası peşine düşmek istiyordum. Ve gelecek arkadaşları pek bulamadım. Bizim yani bu bayram üzeri herkesin bir planı vardı.
Bir Instagram üzerinden sorayım dedim takipçilere. Bilge sağ olsun gelebileceğini söyledi. Birkaç kişi daha yazdı. Ama çekilişi yapmadım. Biraz hani ciddi anlamda gelebilecek, iyi derece spin avı bilen, kamp ortamını bilen birini şey yapmak istiyordum. Bilge sağ olsun bu konuda deneyimliymiş. Bana eşlik etti.
Evet.
Teşekkürler Bilge.
Ben teşekkür ederim. Ama bugün
Bu arada dün geldik kamp kıyıdan. Bilge de nereden baksanız bu kadar bir şey aldı değil mi? Bir 50 santim 45 vardı.
evet ya bu kadar olmasa da 50 santime yakın.
45-50'si vardı.
Bir kıyıya alırken sorun yaşadık.
Bayağı tosundu. Kıyıya alamadık tabii biz onu.
Beklediğimizden ağır çıktı. Bir de hafif takım.
Ama beklemediğimiz bir balıktı.
Bir de yani 0,5-7 gramlık ve hafif takım 500'lük makinayla falan gelince <laughs> biraz böyle aksiyon yaşattı bizi.
<laughs> Zor oldu.
Abi çek şunu. Dün berbat bir yemek yedik.
Neyi çekeyim? Çekene kadar bitirmişsin ya.
<laughs> Abi, dün berbat bir yemek yedik.
<laughs> Evet.
150 lira para verdik biz ona. Ayıptır söylemesi. İçimiz oturdu.
Rezil bir yemekti ya.
Şu an şu milyon basıyor ona. Canı çekenler olabilir ama.
Arkadaşlar biz şimdi gölün alt tarafında, daha doğrusu barajın alt tarafında böyle bir dereye geldik. Burası baraja göre oldukça soğuk. Hava çok sıcak. Az sonra oraya yatacağım. O su üzerimden akıp gidecek. Nasıl?
Şahane.
Su buz gibi valla. Kamp yatağından yüzme yatağı yaptık. Otel keyfi. Her ne kadar 5 yıldızlı olmasa da keyfimize bakıyoruz. Dün akşam biz geldiğimizde cuma akşamı işte. Şöyle 2 saat falan vardı havanın kararmasına. Akşam suyu Bilge açık yaptı. Böyle 45-50 santimlik bir tane kandırdı. Tabii biz aman bugünden mi başlayacağız dedik. Yani kamp alanını kuralım. Ne de olsa yarın balığın içinden geçeceğiz diye bir özgüvene sahiptik. Tabii o sabahki rüzgarı hiç hesaba katmadık. Sonlar teorisi falan yüksek. İşte dolunay var falan, hani hava güzel, av veriyor. İşte akşamdan da 3-4 tane yakaladık gibi bir havaya girdik. Ama sabah o rüzgar bizi komple şaşırttı. Tek avunduğumuz şey 53 santimlik bir tane trofeye yakın bir balık yakaladım. Bir de işte buradaki su. Göl, daha doğrusu baraj bu kadar şey değil, soğuk değil. Burası feci, inanılmaz buz gibi. Hiç uyku adına bir şey kalmadı bende. Yani 10 saat yol geldim, 4-5 saat uyudum uyumadım 2 günde. Çünkü yola çıkmadan önce de fazla uyuyamamıştım. Suya bir girdim çıktım, hiçbir şeyim kalmadı.
Ha, bak bugün su daha berrak, gördün mü?
Evet.
Oynak oldu.
Sabah balık yapmadıysa akşam yapacak. Başka alternatif yok bunun yani. Akşam.
Halat garanti vardır ya. Hep kıyıda.
Seninki yine kapandı.
Açtım şimdi. Aha vuruş. Aha aldım.
Hadi ya. Bravo.
Dakika bir gol bu.
<laughs> Aynen.
Büyük.
Hadi ya.
O kadar değil de yine de büyük. Oho! Dakika bir gol bu.
Heh, idare eder. Küçük ama. Küçük bir tane aldı hemen. Tamam. Atarım bunları.
Yine şu melet nasıl çalışıyor? Bana bir söyler misin?
Ha?
Ha, öyle çevirmiş.
Tamam.
Eyvallah.
Tersini çevirince çıkartıyor.
Yani havlu alaydık yanımıza. Çok güzel.
Dikkat.
Dibe oturt abi.
Oldu.
Helal.
<laughs> Aynen.
Oğlum burası kaynıyormuş lan.
<laughs> Of, eşek sıpası nasıl kapalıyor.
Şov.
Oo, bu güzel.
Kim?
Bu çok iyi.
Evet. Benim dün tuttuğumdan
Heh, o kadar.
dibe indiriyorsun, öyle alıyorsun değil mi hemen?
Aynen. Toros kasnası biraz koca ağızlı. Koca ağızlı kasna bile diyebilirsiniz yani. Çok karakteristik bir ağzı var. Kocaman. Ben sonradan katıldım. Ben nasıl arayayım sizi? Balık bu. Ama bu ufak. Sabah bir tane yakaladım 53 santim. Neyse şu an tam balık zamanı. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın, çıkıyorum.
Gel. Abi dedim sana katili aldım diye. Benim voltayı aldım mı şansım dönüyor ya. Bunu öğrenemedim.
Cebimde görüntülü arama başlatmış. Bizim Erdem'le Burak. Gitti. Güzel boyutta. Bir tane aldım.
Vibrasyonun aksiyona bak.
Aldım.
Helal.
Aldım.
İyi mi bu?
<laughs> Evet. İyi sayılır. Oo.
Kafalıyor mu?
<laughs> Bayağı güzel kafalıyor.
Var yanından bu sefer. Kaçıyor.
Oo, güzel güzel.
O iyi.
Boyut güzel.
Helal.
Evet, bir tane daha aldım. Taktığımız sahte sayısı herhalde 5'i geçmiştir. Değil mi?
Evet. Çok canımız yanıyor.
Gitti.
Zımbırlı indi.
Evet, vibrasyonu ben bugün sadece o kalın vibrasyonları vuruş aldım. Onun dışında bir şey gelmedi.
Gelmiyor.
İstanbul'dan Antalya'ya 850 kilometre yol gelip sabah suyunda rüzgarla boğuştuk. Akşam da işte birçok aksilikle karşılaştıktan sonra 4-5 tane vibrasyon yem ve jiglerimizi bırakıp akşam suyunu burada sonlandırıyoruz. Enerjimizi yarın sabaha saklıyoruz. Yarın son günümüz. İnşallah umuyoruz ki rüzgar olmayacak ve şu anda kalan %63'lük şarjla o dün gidemediğimiz meraya gidip iri balıkları yakalayacağız diye umuyorum. Bugün solar panelle bayağı bir şarj ettik. Hava tabii ki Antalya güneşi kaliteli olunca %41 gibi bir geri dönüşüm sağladı bize. Çok yorgunum. Yani şu anda konuşacak dermanım yok. Bugün çünkü soğuk suda bayağı bir o derede yüzdüm, eğlendim. Tabii güneşin altındaydık bir de. Şimdi gideyim şu çadırı kurayım, bir yemek yiyeyim, sonra da yatıp uyuyayım diyorum. Sabah görüşürüz veya bir sonraki videoda görüşürüz. Artık bakacağız hangi kurguda hangi video olacak.